Ölürsem komuta sende Sage.
Merhabalar.
Merhaba.
Merhabalar.
Ne haber?
Merhaba.
Merhaba.
Teşekkür ederim, ben de iyiyim.
Şerif skin o.
Yok.
Reyna sen de bir sor nasılsın diye.
Yok demesin, sağ olsun, ben iyiyim.
Sage bak ayıp ettim şu an. Aman Reyna.
Ayıbın yolu kayık.
Ne demek istiyorsun Sage? Ne demek o?
Arka var. Arka var.
Sage o sözü açıklar mısın?
Arka var.
Sage o sözü açıklar mısın?
Arka arka arka.
Arka var.
Arka var dedim.
O infoyu dinleseydik keşke.
Bence de neyse.
Ama yani o sözün anlamını biraz daha merak uyandırıcı geldi bana.
Kanka hiç kayıya binmedin mi?
Bilmiyorum.
Harbi mi?
Sage sen suya düşsen batmazsın. Çünkü tipin kayık. <laughs> Biliyor musun şakayı?
Ha ha ha. Aynen. Gel ben seni bindireceğim. Benim var.
O ne demek ya?
Niye duyuldu attın bana?
Ne dememi istiyorsun o laftan sonra?
Evet ya da hayır.
Olabilir.
Vandal skin o.
Reyna sen sadece skin istemek için mi açıyorsun mikrofonu? Var ama sana yok.
Ben de alayım mı?
Var ama sana yok. Ne yani Sage sana ayrımcılık mı yapayım? Abi senin dalgada ne büyükmüş ya. <laughs> Anladım şakayı. Özür dilerim. Reyna sen bu oyunu sadece skin için mi oynuyorsun? Anam.
Sage yaptım bu şovu hadi.
Abi heyecanlandırdın ya.
Yaptım be. <laughs>
Zenginsin değil mi?
Ne alaka o?
Ne
Nasıl değilim? Değil misin zengin?
ya?
Niye?
Nereden çıkardın oğlum?
Abi çok zengin güldün ya.
Tüh be. Keşke.
Kaç yaşındasın abi?
yirmi altı.
Abi yaşlanmışsın. Niye zengin değilsin la? Evli misin?
Sage sen kendine sugar daddy falan mı arıyorsun?
Evet.
Hayır, ben merak ediyorum. Evli misin abi?
Sen nereden uyduruyorsun da bunları?
Değilim.
Niye?
Efendim ko?
Sen nereden uyduruyorsun bunları da?
Bana öyle bir his geldi. Öyle bir vibe aldım ya.
Kim? Ben mi?
Yo Harbor diyorum. Harbor sugar daddy arıyor galiba.
Olabilir.
Kim ben mi lan? Anlamadım ki.
Yo sana da Reyna'ya diyorum.
İnsanların şeylerini yargılama.
Helal be.
Teşekkür ederim. Bunlar çocuk işi oğlum. Yaparsınız hepiniz. Hepinizi buslayayım mı? Ama para atarsanız. Özellikle de seni Harbor abi.
Sage çok mu sıkışıksın ya?
Ne?
İban at.
Harbi mi? Param yok abi. Vallahi çok fakirim.
Karnın aç mı kardeşim?
Çok açım.
Tamam kardeşim sen bir İban yolla ben hallederim ya. Canını sıkma.
Harbi mi?
Oğlum
Harbi val, valla de atacağım. Vallahi atarım.
para senin köpeğin olsun ya.
Gocunmam. Oo, en sevdiğim. Ne kadar?
Vallahi beş yüz T L var hesapta bakarım işte.
on bin lira aşağı almam.
O yüzden mi açsın acaba?
Yo.
Bravo Reyna.
Elinize sağlık abiler. Bay bay.
Elinize sağlık.
Evet.
İyi ben atacağım ha bu arada. Ekle beni.
At at.
Selam. Selamcıklar.
Merhaba.
Merhaba. Ben nasıl Phoenix alacağım?
Merhaba amcıklar.
Selamcıklar. Phoenix'i iade eder misiniz beyefendi? Tuttuğun altın olsun abla.
Başımızı arayacak bu maç belli.
Reyna kızdın mı bana?
Reyna sen değil misin?
Ya Reyna alacaktı da bir an piçliğim tuttu alayım dedim almadım.
Cepheleri yakıyordum.
Çok mu kızdın? He, çok kızmadıysan sorun yok. Bak abla şimdi nasıl taşıyor izle. Sage gel gel. Gel Sage.
E, Zaten niyetin o da yani bu kadar belli etme ya.
Gel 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 gel. Bak şimdi nasıl vuruyorum onları izle.
Tak tak.
Oğlum.
Şık, şık.
Aa.
Bırak beni.
Neyi sırtlarız?
Sage izle, Sage izle.
Dolap, koltuk,
Tak tak tak. Boş burası, hadi gidelim.
masa, halı.
Aa bu.
Halı sırtlayabilirim ya bu maç.
Helal Sage, çok iyi.
Bak Sage, bak şimdi ne yapacağım, bak Sage.
Sage gel gel gel. Sage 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 Sage. Gel gel. Çekilin bana bırak. Kimse yokmuş ya, pardon. Gel Sage gidelim.
Masada kaldırabiliriz.
Amına koyayım, hep aynısı oluyor ya. Gel Sage, bu sefer diğer tarafa gidelim, buraya gelme. Sage geç kaldık, koş.
Sevgilisinden yeni ayrılmış, ilgisiz. Belki Sage gidiyor yani. Öl ya.
Sen hiç böyle bir Reyna oyuncusu gördün mü? Bana onu söyle. Bu kadar iyi oynayan böyle taş.
Of. Kalbim. Aa, kalbim.
Sage buradan tarayacağız, gel gel. Sage, aa, hayır yapma Sage, yapma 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 yapma.
Reyna ya Sage erkek çıkarsa?
Sence kız olduğum umurumda?
Yok hiç umurumda değil ya. Hiç öyle bir şey vermedim sana. Yok canım, ne alakası var kız olmasıyla alakalı. Sage gel şimdi. Sage gel, bak buradan şey yapacağız. Gel Sage. Hı, koş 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 sen de koş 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 koş. Ha, hepiniz koş.
Bıçağın keskin olsun.
Ne oldu, moralini mi bozdum ya?
Atlasana bir kere. Bir kere atla, bir kere, bir kere. Phoenix atlasana Phoenix. Atlasana. Atlamazsan A K P'lisin. Atlamazsan A K P'lisin.
Şu şakalara baksana ya.
Phoenix atlamazsan cidden A K P'lisin. Tak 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 tak. İzle izle.
Çabuk bitsin ya, yeter artık, katlanamıyorum. Baksana aldığı silahın R P'sini yapıyor oğlum, bu nasıl bir dikkat çekme yöntemi ya?
Aldım. Canım yok, on canım.
Sus artık ya. Oğlum bunları hiç sus diyen olmuyor mu hayatında ya?
Tak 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 tak.
Bak bak hepsi peşinden koşuyor oğlum, bu nasıl bir sürü psikolojisi lan? Bu iş devrime mi gidiyor Gekko?
Merhaba Oyun Delisi takipçileri.
Tabii ki bir için senin için daha iyi olacaksa veririz.
Ama bak benim bıçağım daha büyük ha. Şş, bilmiyorlar beni, bilmiyorlar.
Kanka biz niye öldük ya?
Şşş, bilmiyorlar onu.
Şş.
Omun belli etme.
Allah belanı versin.
Keşke bilseler de amına koyayım.
Çok kötü. Kapatsana kanka. Ha, kapatsana.
Kapatıyorum kapatıyorum. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz.
Kapatsana kanka. Hadi harbi görüşürüz yani. Bay bay.
Allah'a emanet.
Kanka Şerif'ten atsana ya.
Olsa atayım ya.
Neon atsana lan.
Lan mı?
Evet.
Düzgünce ise?
Atma amına koyayım ya.
Kürtlerde naziklik yok.
Keo iyi misin lan? Ne oldu sana kuzum?
Kovdular beni kanka.
Kim belli etti senin yerine? Ah canım benim.
Kovdular beni. Sen git. Bulaşma bana. Seni de istemezler sonra.
Dilenci gibi duruyorsun şu an.
Bu Kaya'ya söyleyin oyundan.
Varsa beş lira atsana.
Reyna şey diyor.
Abisi geldi.
Özür diliyor sana. Reyna.
Yo vallahi özür falan da dilemiyorum ya, çok kötü.
Çok pişmanmış.
Gerçekten mi?
Evet öyle, öyle söylüyor şu an.
Gerçek tamam o zaman. Oynayayım o zaman hadi.
Gel hadi gel gel.
Yok yok özür dilemiyorum. Oyna.
Hoş geldin diyor.
Senin yerin şurada.
Bir daha oraya geçme diyor.
Gel gel. Hayda.
Reyna ne yaptın? Çocuğun kalbini kırdın ya. Oğlum orada adam bulsaydı aklım götüme vallahi kaçardım amına koyayım bilgisayarı falan bırakıp.
Bu oyuna niye başladı? Senin yerin orası mı?
Neresi abi?
<laughs> Az önceki yer.
Breach K O'da gelsin mi?
Geleyim mi abi?
Yok, senin yerin orası ya.
Breach hadi hadi gelsin ya, aramıza katılsın.
Hadi bir dahaki el olabilir de bu el kalsın ya. Sıkıntı yani.
Ama diye
Oynamayayım mı abi?
Yok reis oynama.
Tamam abi.
K O oynamıyorsa ben de oynamıyorum lan.
Ne oyna abi sen oyna abi.
Yok abicim, bunlar seni dışlıyorsa ben onların arasına katılmam zaten.
Geldi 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 geldi.
Abi oyna lütfen abi. Abi oyna lütfen abi.
Geldi reis geldi.
Yok abicim. Kim sana böyle haksızlık yaparsa bana söyle, tamam.
Tamam abi.
Affet bu gece ölmek istedim. Karanlığı elimle böl. Seni çok ö... Oğlum.
Abi am yalıyorum abi.
Helal abicim. Nasıl tadı?
Güzel güzel. Ekşi biraz.
Aferin. <laughs> Oğlum siktir git ya.
Balık tadını aldın mı? Hadi gel başlayalım Kaya. Gel hadi birlikte oynayalım.
Tamam abi.
Reyna el ele tutuşun. Nasıl taktikti? Ah sen Spike mı çözüyorsun? Ah canım benim.
Bu nasıl smoke amına koyayım ya?
K O sesin çok çıkıyor ya.
Özür dilerim abi. Ama o smoke da sövülür ya.
Harbiden oğlum senin ben altına sumo sik. Şaka yaptım ama istediğin gibi yap.
Meli şaka yaptım, gel gel.
K O sence yaptığın taktik mi yani? İyi mi oynuyorsun şu an?
Cezası bitti gibi.
Bravo K O, iyi taktikti.
Teşekkürler abi.
Orada yaptığın ters psikolojiyi anladın değil mi?
Evet evet abi.
Bir anda vermedik mi?
E bu kadar hızlı niye çıkmak istiyor ki ben onu anlamadım.
Ben de anlamadım valla. Bizim sesimizi duyar duymaz hemen F F verelim dedi zaten.
<laughs>
K O attığın kör Reyna'yı kör etti daha demin.
Özür dilerim abi.